Ay Allah yahu. Şunu bir türlü beceremiyorum ya.
Neyi beceremiyorsun?
Ya fotoğraf koydum da konumu nasıl şey yapacağım onu beceremiyorum.
Dur ver bana. Ee, ha bak şuraya basıyorsun ilk önce.
Hı.
Tak buraya basıyorsun. Bak oldu mu?
Ee?
Ha oldu işte. Tamam. Bas oraya yolla şimdi.
Şöyle mi basacağım yani?
Ha.
Heh, tamam. Oldu.
Ulan ne şanslı adamsın vallahi ya.
Şans mı? Ne alakası var şimdi şansla ya?
Aslan gibi oğlanı şirketin başına geçirdin. Ah dert yok, tasa yok. Rahatına bakacaksın.
Evet. Geçirdik başa da. Bakalım ne yapacağız bilemiyorum. Karar veremiyorum ya. Ya kamp yapayım dedim. Dışarıda gezeyim falan dedim. Biliyorsun ben evden işe, işten eve giden adamım. Şimdi işe gitmeyince sudan çıkmış balığa döndüm. Ne yapacağımı şaşırdım. Her şeye saldırıyorum. Ne gülüyorsun ya?
Senin çaren bende.
Ne alakası var çareyle falan ya?
Ya bekle. Bekle. Şu neredeydi o? Heh. Nasıl?
Harika.
Ya.
Ne güzel bir şey bu ya.
Bu senin olacak. Bak bakalım gözün başka bir şey görüyor mu?
Yok ya ben bu yaştan sonra yapamam.
Asıl bu yaştan sonra kıymete biniyor. Ya ben bir gün görmesem dayanamıyorum. Hem biliyorsun bundan bende bir sürü var.
Yok ya ben bir tanesini bile şey yapamam. Yok yapamam ben ya.
<laughs> Sen bir tanesiyle başla. Hele bir tadını al. Zaten sen kendin isteyeceksin.
Yok ya ben yapamam.
Yaparsın Muhsin. Yaparsın.
Maşallah be. Allah neler yaratıyor ya.
Değil mi?
Bak bak şimdi de bebekte. Ay Muhsin Baba da gittiği her yerden konum atıyor ha. Hiçbir yerde de yarım saatten fazla kalmıyor.
E, emekli adam canım geziyor işte, ne var bunda?
Emekli adamın gideceği yerler mi orası Samet ha? Vallahi sus, delirtme beni. Zaten sinirlerim bozuk ona göre.
İyi tamam ya.
Ödü koptu ya canım.
Yelda abla sen de Muhsin babaya kızıyorsun, Samet'e patlıyorsun. Ya sıkıysa ona bağırsana.
Gelsin ona da bağıracağım, merak etme.
Aa, gerek yok Yelda Hanım bağırmaya. Değil mi?
Evet, e, telefon kullanmayı bilmiyor ya. Tuşlardan biri açık kalmıştır, gittiği yerlerden konum atıyordur otomatik. Farkında değildir o.
Keremciğim, bak adam akşam yemeğine gelmedi değil mi? Hani sen akşam yemeklerine gelmeyince olay çıkarıyordu. Hani nerede kendisi?
İşte kırk yılın başı çıkmış adam arkadaşlarıyla. Anne tamam hadi boş ver.
Hmm, işte zaten ne oluyorsa bu arkadaşlar yüzünden oluyor. Benim hazmedemediğim de bu zaten. Hayır, ben neyi istemiyorsam istemediğim ot geliyor benim dibimde bitiyor.
Ay ne diyeceğim? Bu Rıfat abinin geçen gün gazetede haberi çıkmış. Kendine yabancı bir sevgili yapmış. O şimdi onun arkadaşlarıyla falan yemek yiyorlardır beraber.
Hülya, bak vallahi sinirim tepemde diyorum, anlamıyorsun. Sus, sus beni delirtme, fena olacak ona göre.
Ay Yelda abla sen de kızmaya yer arıyorsun. Samet kalk gidelim.
E, iyi geceler.
Bu da iyi geceler diyor hala. Gel.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hayır bir de diyorsunuz ki yok babamla aranı düzelt. Yok işte böyle tatil planları yap, bir şeyler yap. Adamı bul ki yapasın.
Daha ne kadar devam edeceksin böyle kötü kötü bakmaya Kerem?
Sinirim geçmiyor bir türlü.
Bak Serpil Hanım'la konuştum. Yani kim yaptırdıysa bu haberi bulacak. Hesabını soracağız yani.
Umurumda mı sence? Benim derdim senin sözünü tutmaman.
Bana kızıyorsun ama. Bence bu işin arkasında kim var biliyor musun? Yani haberi bence kim yaptırdı biliyor musun?
Umurumda olmadığını söyledim değil mi?
Ceyda yaptırdı. Hatırla, o sabahı hatırla. Daha karga <laughs> yemeden haberi bize kim gösterdi? Ceyda.
Ben işemedim ki. Mickey işedi. Biliyor musun bu filmi? Güzel filmdir. Tam senlik. Sanat filmi. Ama o lafı söyleyen çocuktu. Sen göktaşı düşse Ceyda'dan bileceksin.
Ceyda kadar başına taş düşsün. Ceyda da Ceyda, Ceyda da Ceyda.
Şu işlemleri de bir an önce halledelim. Boşanalım artık. Birbirimizden daha fazla nefret etmeden.
Evet, etmeyelim. Hemen bitsin.
Aman. Ne acelesi var canım. Atarım ben bir ara imzayı. Yani boşanma kaçmıyor ya. Şey neydi? Heh, heh, heh. Bu senin kızının mezuniyetinden sonra atarım imzayı.
At artık şu imzayı ya.
Sabri Allah belanı... Sa- Sabri, senin Allah belanı vermesin. Sabri.
Hadi at gülüm. Hadi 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 ben senin üstüne beş defa boşandım. Hadi. Sen ne buldun bu uzunda ya?
Sabri bak belim ağrıyor, dönemiyorum. Sen ne ara girdin yine bu eve? Heh, git, git.
Girerim ben. Girerim ben eve ben. Ben bu eve kocan olarak giremiyorum bari bırak. Buranın vekil harcı olayım. Bırak kahyası olayım ya da en kötü beşir olayım, beşir olayım böyle ince hastalıkla ince ince gireyim, finalimi yapayım.
Güvenlik! Güvenlik!
Buyurun Ayşe Hanım.
Al Sabri'yi. Alın, alın götürün onu buradan. Al.
Gitmem Ayşe, gitmem. Gitmem Ayşe. Ayşe bari bahçıvanın olayım Ayşe.
Ne yapıyordum? İmza. Ay, imza atıyordum.
Dur!
Kerem. Kerem.
otuz beş yıllık sahte bir evlilik. otuz beş yıllık bir yalan. Ama bizim yalanımız. Bir türlü bitiremediğimiz yalanımız. Ayşe. Gözlerin gözlerime değdiğinde artık bakışlarımı kaçırmak istemiyorum. Ellerin hep ellerimde olsun istiyorum.
Al.
Seni seviyorum de. Ömrümün geri kalanında yaşamam için bir sebep olsun. Ayşe. Benimle evlen demiyorum. Beni sakın bırakma diyorum.
Gözlerim doldu da ağlayamıyorum. Hastalık işte ama dayanamıyorum, ağlayacağım. Çok duygulandım Kerem.
Kafi. Ayşe. Öp beni.
Ama dayanamıyorum, ağlayacağım.
Ağlıyor mu ya? Ayşe? Ayşe? İyi misin?
Ay iyiyim. Rüya gördüm de ağlıyordum galiba.
Hı. Nasıl rüyaydı böyle ağlayacak kadar? Paylaşmak ister misin?
Senaryo vardı da senaryoda ağlamam gerekiyordu. O, ondan ağladım herhalde.
Tabii. Ben duşa giriyorum.
Allah da beni kahretsin ya. Söyleyecek başka yalan mı bulamadım?
Nereye kadar bu pembe rüyalar?